Ömer, bu savaşı kazanamazsınız. Demire karşı kanla mücadele edilmez.
Çocuklarımız için savaşıyoruz. Onlara bir gelecek hazırlamak için.
Ama çocuklar aç. Toplama kamplarında ölüyor hepsi. Sen savaşmakta direndiğin için ölüyorlar.
Evet. Onlar savaş esiri ama hiçbiri bana ihanet etmez. Bir teki bile benden teslim olmamı istemedi çünkü ben de onlar da biliyoruz ki teslim olursam ihanet etmiş olurum.
Ömer, beraber büyüdük. 70 yıl önce ikimiz de çocuktuk, hatırlıyor musun?
Evet. İyi hatırlıyorum. Ama şimdi ne kadar ayrı yerlerdeyiz.
Şerefli bir barış sağlamak için Ömer, işte bu son fırsatın olabilir.
Toprağımızı çalıyorlar. Evlerimizi yıkıyorlar. Masum insanları öldürüyorlar. Sen hala barış diyorsun. Ben o adamın barışıyla soysuzlaşamam.